Gençler merhaba. Yepyeni bir film incelemesi, daha doğrusu film önerisi videosuyla karşınızdayım. Everything Everywhere All at Once filminden bahsedeceğim. Her şey her yerde aynı anda ismiyle ülkemize gösterime girdi 8 Nisan itibariyle ve son zamanlarda çok konuşulan filmlerden bir tanesiydi. Onun için zaten radarıma takıldı. IMDb'de ve tabii Letterboxd'da çok yüksek oylar aldı giriş seviyesinde ve gerçekten de dikkatleri üzerine çekti. Ben de merak ettim açıkçası. Hakikaten bu kadar puanları hak eden bir film mi? Seyrettikten sonra kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum ve acilen sinemada gitmenizi öneriyorum. Çünkü sinemalarda çok az vizyonuna giriyor. Çok az salonda vizyonda daha doğrusu. O yüzden de kısa sürede vizyondan çıkma ihtimali var. O yüzden hani çok hızlı bir şekilde giderseniz çok iyi olur. Hızlı hızlı demişken de filmin en büyük özelliklerinden bir tanesi hızlı kurgusu. Çoklu evrenleri işliyor. Bu evrenleri işlerken de hızlı kurguyla, özellikle de zaten bu kurgunun alt metni olarak günümüzün insanına olarak gönderme, bu hızlı hayat biçimine de bir gönderme, kaosa da bir gönderme yarataraktan bunları görsel olarak çok güzel anlatıyor. Yani esasında böyle metin halinde anlatmaktan ziyade bu çoklu evrenleri bence görsel anlatımda, kurguyla çok net, güzel bir şekilde vermişler. Bir özelliği ise işte bizim hani Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde ya da işte gelecek tabii ki bu film, Spider-Man No Way Home'da anlatılan çoklu evrenler yakın zamanda olduğu için bu örnekleri veriyorum. Genelde maddesel olarak bir dönüşüm oluyor. Bir portal açılıp bir maddenin bir yerden bir yere geçişi oluyordu. Karakterin bir yerden bir yere geçişi oluyordu. Ve işte aynı anda çoklu iki karakter yan yana gelebiliyordu. Burada hiçbir şekilde o maddesel geçiş yok, zihinsel geçiş var. Bütün geçişler karakterin başka evrenlerdeki versiyonlarının bir anda kendi üzerinde gelip hakimiyet kurmasıyla başlıyor. Ve bu anlamda da hem tabii ki yönetmen ve yazara işte anlatım olarak hem de baktığımız zaman oyuncuya büyük yükler düşüyor. Kolay bir iş değil esasında. Zoru seçmişler ve zoru çok iyi başardıklarını söyleyebilirim. Bir A24 yapımı bu arada. Hani kalitesi zaten oradan okunabilir. Filmin yönetmenleri Daniel Kwan ve Daniel Scheinert, yani Daniel'lar. Onların ilk çıkış yaptığı film ise 2016 yapımı olan Swiss Army Man'di. Hatırlayanlar vardır filmi. Bu filmde ise bence zirveye doğru oynamaya başlamışlar ki kısa zaman içinde bu başarılardan dolayı da, bu filmdeki başarılardan dolayı da başka projelerde de kendilerini görebiliriz. Özellikle demin anlattığım karışık kurguyu tabii ki kendi yazdıkları için senaryoda net bir şekilde hakimler ve bu hakimiyetin de seyirciye aktarabiliyorlar. Filmin en güzel özelliklerinden bir tanesi de bu olduğunu düşünüyorum. Filmin en önemli taraflarından bir tanesi de başka filmlere olan göndermesi. Tamam, birçok filmde günümüzde çok fazla gönderme yapılıyor ama burada yine bir farklı olay yapılmış. Filmin bir sahnesi alınmıyor gönderme yapılan filmin. Bütün filme yayılıyor ve filmin ana hikayesinde büyük destekleyici olarak çıkıyor. Yani bir selam durmuştan ziyade bir materyali alıp değiştirip, form değiştirip filmin içine sokuyorlar ve kurgunun içinde gerçekten de çok güzel hallediyorlar ki çoklu evrenlerde de bunu filmlerin katmanlarını görmeye başlıyoruz. İşte bunlardan bir tanesi 2001 Uzay Macerası, Aşk Zamanı 2000 yapımı, Ratatouille yine 2007 yapımı, Matrix özellikle çok fazla gözümüze geliyor. Kung Fu filmleri, özellikle Matrix konusunda Kung Fu, işte I know Kung Fu repliği gelmiyor ama her seferinde ha şimdi gelecek ha gelecek diye gerçekten de filmin içinde yer alan kısımlardan bir tanesi. Jackie Chan'in özellikle de biraz komedi dövüş sahneleri olduğu için Jackie Chan filmlerine de oldukça bir gönderme olduğunu filmin içinde söyleyebilirim. Bu filmlere gönderme dediğim gibi filme çok güzel yayılmış ve bir sahneyle kalmamış, filmin içinde sizi bir anlatının parçası olarak gösteriyor. Yani yapay durmuyor kesinlikle. Bir enteresan tarafı ise esas hikayesinin çok basit olması. Bir aile hikayesinin çoklu evrenlerden gelecek olan bir tehdide karşı mücadelesini anlatıyor. Çok basit duruyor ama bu anlatıyı o kadar güzel renklendirmişler ki çok farklı bir sunumla birlikte gerçekten de bence keyif veriyor. Çinli bir ailenin hikayesi var. Evely isimli evin annesi Michelle Yeoh oynuyor ki filmin zaten en büyük kozu Michelle Yeoh. Onun oyunculuğu filmi başka bir boyuta getiriyor. Bu aile Çin'den gelmişler Amerika'ya. Amerikan rüyasını yaşıyorlar ama tabii ki Amerikan rüyası her zaman olduğu gibi çok net iyi bir şekilde gitmiyor. Bir çamaşırhane işletiyorlar. Orada hem kızıyla olan ilişkisi, kızı eşcinsel, anne bunu kabul etmiş. Fakat bir taraftan da kocası biraz uçuk biri, onu kontrol etmeye çalışıyor. Çin'den gelen babası var. Babasını özellikle de kızının durumunu anlatmaya çalışıyor. Yani kendine kadar kabul etse de eski kuşağın bunu kabul etmesine zorluk yaşayacağını düşünüyor. Bir taraftan da dediğimiz gibi multitasking dediğimiz, yani birçok görevi bir anda yapmaya çalışan bir kadın. Çoklu evrenler alegorisi içinde de zaten bu yaşadığı sıkıntıları bizlere aktarmaya başarıyorlar. Tabii ki dediğim gibi karanlık bir güç ise, bilinmeyen bir güç ise başka evrenlerden bir tehdit olarak geliyor. Everly karakteri ise bu güce tabii ki karşı koyacak seçilmiş insan figürü olarak karşımıza çıkıyor. Oyuncu kadrosunun kalitesi gerçekten de çok önemli ve güzel bir iş çıkarmışlar. Michelle Yeoh'dan bahsettik zaten ne kadar başarılı olduğunu Everly karakterinin. Bunun dışında çekirdek ailedeki baba figürü Ke Huy Quan ki kendisini Indiana Jones 2'de beyzbol şapkalı çocuk olarak görmüştük. Vallahi çok büyük bir değişim olmuş. Bende de sürpriz oldu kendisini böyle görmek. Ki evin babası rolünde biraz uçuk bir baba ve multiverse hikayesinde başlatan karakter kendisi oluyor. Bunun dışında James Hong var ki Gong Gong karakteriyle Michelle Yeoh'un babasını oynuyor. Gerçekten o da aktör, gerçekten başarılı bir aktör, yılların emektarı. Bunun dışında da Joe Wang, yani kızı oynayan da Stephen Chow, o da çok başarılı bir işe imza atmış. Jamie Lee Curtis var tabii ki, ünlü aktris. O da gerçekten de çok başarılı bir karakter çizmiş. Özellikle vergi memuru karakteriyle ve tabii ki diğer evrenlerdeki karakterleriyle birlikte filmin komedi yükünü taşıyan isimlerden bir tanesi. Dediğim gibi Michelle Yeoh belki ana noktada, odak noktasında ama diğer karakterler de çok güzel şekilde, diğer oyuncular da çok güzel şekilde kendisini desteklemiş. Filmin en çok hoşuma giden noktalarından bir tanesi, spoilersız şu şekilde anlatmaya çalışacağım. Karakterlerin, özellikle Evelyn'in karşılaştığı zorluklarda özel yeteneklerine bir şekilde sahip olma macerası. Yani Matrix'teki o yükleme hikayesi gibi başka evrendeki versiyonlarının kuvvetli yönleri, özel yetenekleri bir şekilde zihinsel aktarımla ama bir ritüel sonucu oluşan bir zihinsel aktarımla karaktere bir şekilde o özelliğin gelişi ve o özellikle birlikte karşısındakiyle mücadele etmesi. Bu nokta filmin hem güzel tarafı hem komik taraflarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani genel olarak beyin yakan bir film sonuçta ve bu beyin yakma ve hızlı kurgu sizi yoruyor. Sinemadan çıktığı zaman biraz ambole olabilirsiniz ama biraz böyle soğuduğu zaman, biraz filmi değerlendirdiğiniz zaman gerçekten de çok iyi bir film izlediğinizi, çok iyi bir deneyimde karşı karşıya olduğunuzu fark edeceksiniz. Benim filmle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi çok öneri videosu olduğunu düşünüyorum. Detaylı detaylı esasında incelemek için birkaç kere daha filmi izlemek gerektiğini de düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Sizler filmi izlediniz mi? Eğer izlediyseniz spoilersız bir şekilde yorumlarda lütfen filmle ilgili görüşlerinizi paylaşın. Filmle ilgili sorularınız olabilir. Onları da tabii ki yorumlarda bekliyorum. Bunun dışında da kanala yeni geldiyseniz kanala abone olmayı ve tabii ki sosyal medya mecralarından beni takip etmeyi unutmayın. Bir başka film incelemesinde ya da bambaşka bir içerikte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.